Moshe Aelyon'la bir ortak özelliğimiz de çiçekleri sevmek. Ne dersin?
Doğrudur.
Çiçeksiz olur mu?
Çiçeksiz olmaz. Doğa çünkü en büyük ilham kaynağımız.
Evet, gerçekten.
Şifa mekanımız. Ben çiçeği her hafta çiçek alıyorum kendime. Kendime hediyem. Yani evde taze çiçek olmalı.
Evet, ben de yapıyorum.
Burada ne var?
Olmalı, mutlaka var. Burada Tuğba Özkan'ın yolladığı, bakın Natura Karma markası da çok güzel. İçeriği de çok çok güzel.
Wow.
Bakar mısın çiçeklerin güzelliğine?
Allah!
Şimdi biz çok oynayacağız seninle burada.
<laughs> Evet, bu bildiğin oyuncakçı dükkanı.
Tuğba Hanım hakikaten eğitimli bir çiçek uzmanı, çiçek dekoratörü mü demem lazım, tasarımcısı.
Evet.
Onun için ben onun çiçekleriyle bütün bir pandemiyi geçirdim. Ece ile beraber, kızımla beraber aynı o bir o bana yolluyordu, bir ben ona yolluyordum. Natura Karma'dan böyle mutluluk kutuları geliyordu.
Çok güzel.
Hadi sen anlat, şiir gibi ben seni dinleyeyim. Böyle vazolara yerleştirelim.
Estağfurullah. Yani ben şimdi aslında hiçbir zaman çiçekçi olmadım. Çiçek tasarımcısı da olmadım ama yani ilk Amerika'da davet firmamı kurduğumda anladım ki gerçekten benim çözüm ortaklarımdan en önemlilerinden biri çiçekçi.
Çok, çok.
Dolayısıyla çiçekçilerle çok haşır neşir çalışmaya başladım. Ben çiçek ismi bilmem. Ben aranjman yapmayı bilmem ama renk olarak ve doku olarak ne neyle yakışırı moda gibi, hani yani bu tişört bu pantolonla olur gibi bilebiliyorum.
Hı hı. Onu farkındayım.
Dolayısıyla <laughs> estağfurullah. Dolayısıyla oraya doğru bir kreatiflik veriyorum. Yani diyorum ki bu bununla gider, bunun adı neydi?
Çok güzel. Bu bununla gider.
Bu dünya şimdi bir şey yaratacağız. Bu akşam Büyükada'dayız, bu akşam İspanya'dayız, bu akşam Meksika'dayız.
Ah, ah.
Orada ne olmalı? Tropik mi olmalı? Ha sunset yakalamaya çalışalım. Sunset yakalıyorsak bu işte kokteyl turuncu, kırmızı, sarı ya, çiçekler de o renklerden olmasın mı?
Hı hı. Ay ne güzel.
Gibi gibi. Şimdi buraya baktığımda mesela bir kere senin harika bir tasarım vazon var.
Yani buraya bakalım. Ne görüyorsun? Bakalım.
Bu plexiglas'tan yapılmış bir delikli harika bir şey.
Evet. Evet.
Şimdi ben burada bana en çok bağıran ve beni <laughs> çağıran şunlar.
Evet. Seni çekti o, farkındayım. Güzelliğe bak.
Yani ne kadar
Arzu edersen bunları daha uzun da kullanmayı tercih ediyorum dersen başka vazolara da biliyorsun Ev Plus'ın şahane vazoları var.
ya, evet.
Cam, hepsini kullanabiliriz.
Tamam, o zaman şöyle, ben
Kesmek istemediğini söyle yani.
ton sür tona bayılıyorum. Bu da ne demektir?
Bravo.
Aynı tonlardaki şeyleri yakalamak.
Tamam.
Bir de benim zamanda kendim işte yarattığım bir konsept vardı.
Hı hı.
Ona da şey diyordum ben, party by color diyordum İngilizce. O da ne demekti?
Tamam.
Her daim davetlerimde evde ağırlamak da olabilir, daha büyük bir şey de olabilir.
Bir renkle başlıyorsun.
Bir renkle başlıyorum, bir ana renk, bir yardımcı renk.
Bakar mısınız?
Yani %80-90 diyelim.
Ne güzel. Hı.
Şimdi pembelerden gidiyoruz değil mi?
Peki, evet.
Pembeleri seçiyorum.
Böyle ayrıştırıyoruz.
Evet, ayrıştırdım. Şimdi o pembeler devam ettiğimiz zaman
Tamam.
Tamam.
O pembelerle buna aksan olabilecek ve yakışacak ne olabilir düşünüyorum ve buraya baktığımızda şimdi bu pembeyi de alalım.
Hı.
Gerçi pembelerin arasına bu gül de çok yakışacak.
Peki, bu da gül girsin.
Şimdi bunu burada biraz yeşil tonlu da bir gül gördüm.
Onu da alalım.
Onu da aldık.
Bak şunun güzelliğine bak Allah'ım.
Onu da aldığımız zaman buna bence gerçekten
Leylaklar var değil mi? Ah, harika.
leylaklar var altta. Bence şu ton birdenbire buna bir koyuluk katıyor ve bu yeşil giriyor içine.
Muhteşem. Ve ihtiyacı var.
Evet.
Kesinlikle.
O yeşil girdiği zaman da bence artık biz daha salkım gibi olan bir yeşili daha fazla olan bir şeye geçebiliyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla dışarıdan baktığın zaman orada bir renk ahengi doğuyor.
Oldu. Peki.
Değil mi? O bence bir buket.
Çok güzel oldu.
Yani önceden hazırlıyorum ben onu.
Peki. Tamam. Ona göre.
Şurada daha bir maviler var. Değil mi?
Hı hı.
Benim mavi de bu böyle nasıl diyeyim lavantanın açık tonu en sevdiğim çiçek rengidir.
Evet. Çok. Gerçekten çok da güzel bir kutu hazırlamış bize.
Mügede olur. Değil mi?
Bayıldım. O zaman bunları da böyle koyayım mı?
Onları da ayrı koyalım.
Böyle hafif bir şimdi mavi mora gidiyoruz diyelim.
Evet.
Onları da gruplandırıyoruz.
Şu şuraya. Yani şey gibi, yemek gibi biliyor musun Selin?
Tamam.
Yani o mise en place dediğimiz şey var ya.
Tabii tabii.
Hazırlık, ön hazırlık.
Tabii yağlı boya tablo, resim gibi değil mi?
Aynen öyle.
Bu renkler böyle bir şey.
Renkleri karıştırmak gibi.
Evet.
Şunlar daha sonra doldurmak için kullanacağımız yeşiller. Onları da ayıralım.
Tamam. Peki.
Şu şurada bunlar.
Biraz daha açığa gidiyor artık o leylaklar.
Evet. Bunlar böyle.
Beyaza doğru. Tamam.
Şurada baktığımızda bir de hani ben bir de şeyi seviyorum. Şimdi bunu buraya koyacağız. Bunları ayrı ayrı koyacağız ama bir de hani evin böyle küçük masaları var ki sende çok var.
Tamam. Hı hı.
Mesela nasıl diyeyim işte gümüşlerinin olduğu masalar var.
Evet.
Kahvenin yanına bir şey koyuyorsun.
Onlar için ayrı bir vazo getireyim mi?
Şeyi de çok seviyorum.
Öyle bir minik miniş.
Yani minik bir şey. Yani şöyle şöyle banyo içinde ben her zaman aldığım çiçek ve yaptığım çiçek buketinin içinden küçücük bir şeyi de banyoya koyuyorum.
Tamam. Hmm. O zaman o rengin, o temanın aslında banyoda da bir devamı oluyor değil mi?
Misafir geldiği zaman. Aynen. Evet, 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 aynen öyle. Yani şöyle bir şeyi de öyle küçük bir vazoya koyabiliriz.
Süper. Onu da öyle düşünelim. Tamam.
Burada harika laleler var.
Ah, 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 lalelere bak.
Ben laleler, lale gibi daha böyle nasıl diyeyim sana yalın ve hani minimal ve dik duruşlu dediğin gibi onları ben tek başına seviyorum.
Hı hı. Ama dik duruşlu. Ne dersin?
Yani bir şekilde karıştırmamaya çalışıyorum. Baksana ne kadar hoşlar.
Tamam.
Yani gerçekten onların fazla bir yardıma ihtiyacı yok.
<chuckles> Yok. O zaman ben bunun için de ayrı bir dik durmaları için ayrı bir vazomu getiriyorum.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Sen çalışmaya devam et. Ben vazo getiriyorum şimdi.
Tamam.
Süper.
Oldu.
Benim dünyada en sevdiğim çiçekçilerden biri Selin'cim.
Hı hı.
Christian Tortu'ydu. Christian Tortu Bey. <laughs> Christian Tortu Bey.
Christian bizi anıyor, kulakları çınlıyor.
Christian Tortu Bey. Paris'te çok tatlı bir dükkanı vardı. Bir çiçek dükkanı. Sen şey diyorsun ya, vazo tasarımları çok önemli.
Evet, çok istiyorum, çok seviyorum.
Çok tatlı vazoları vardı ve dükkanın imzası neydi biliyor musun?
Hı hı.
Çiçeğini alıyordun. İşte daha sonradan kokusunu da yaptı.
Ah.
Torba bittiğinde ve çiçekle dükkandan çıkmadan önce torbanın içine kendi kartını koyuyordu. Bir demet de mimoza koyuyordu.
Ah, ah Mimoza, ah.
Değil mi?
Buradan Mimoza'ya da selam olsun.
Mimoza büyük adı. Küçük mimozamız ikimizin de aşkı.
Çok prenses, bayılıyorum ona.
Evet.
Ah ah ah, güzelliğe bakın. Şimdi sen bana bir 5 yaş hediye ettin biliyorsun değil mi?
Ya ciddi mi?
Gerçekten öyle.
O zaman haftada bir gelip çiçeklerini yaparmış.
Çocuk gibi mutluyum. Ah canım.
Yani aslında dediğim gibi bildiğim bir şey değil. Tamamen kalbimle ilerliyorum.
Ama onu bilmek, bazı şeyleri bilmek de gerekmiyor ya hani, değil mi?
Evet. Evet.
Adalı olmak zaten bu doğalı sevmekle alakalı bir şey.
Ama şöyle diyeyim sana.
Şuna bak nasıl çılgın bir şey oldu.
Anneannemle, anneannem daha doğacıydı. Yani annem babam değil ama anneannem çok adacı ve doğacıydı.
Canım benim.
Ve onunla biz tura çıkardık sabahları. O da işte biliyorsun madendeki yerlinin oturduğu evde yaşıyordu onlar da.
Evet.
Annem o eve doğmuş.
Ne güzel.
Onlar sonradan oradan taşınmış. Bunu buraya koydum çünkü onun bir yabaniliği var.
Güzel bir fikir.
Onun yanına başka bir renk yakışmaz gibi geldi. Ama yeşil sanki yakışır, değil mi?
Şu an çok güzel bence bir, evet, çiçekle alakalı bir ders alıyoruz biz burada.
Estağfurullah. Şimdi şeyi sevmiyorum bazen.
Ne güzel bir gözlem.
Şu tip şeyleri doldurmak için kullanıyorlar ya.
Çok güzel oldu.
Ben mesela hani normalde eski klasik çiçekçilerde gül bunun yanında.
Hı. Evet, hemen doğru.
Yani şimdi bu tamam.
Düştü, enerji düştü, düştü.
Evet düştü. Yani burada daha böyle bir doğal.
Ona da bir hak verdik değil mi?
Evet evet. Aynen evet. Onun da hayatı var.
Salındı. Evet, neler olacak?
Pembelerle ne yapabileceğiz?
Hadi bakalım, tamam.
Onu biraz kenara alalım.
Ay bu harika oldu Moşe'cim.
Evet o değil mi? Çok çok yani öyle <clears throat> evet o dökümlü şeyler sanki nasıl diyeyim sana daha böyle bir romantik olma yolunda ilerliyorlar kendi kendilerine.
Çok çok güzel oldu. Hem ayrıştı hem birleşti onlar. <chuckles> Hı hı. Çok, çok haklısın.
Biraz dediğin gibi o adı aşkı oradan çıkıyor.
Tamam.
Şunlar da bakalım yani bu aslında minimal çiçek sanatı ikebana mı diyorlar Japonlar?
İkebana.
Evet yani o başlı başına bence çok farklı bir sanat.
Hı hı. Ne güzel.
Onu becerebilmek için gerçekten Ciddi farklı bir göz lazım.
Ya o minimali mi başarabilmek diyorsun?
Evet, bence yani minimal bence her zaman maksimalden daha zor.
Tek bir duruşla. Tek. Çok zor, çok haklısın.
Bence çünkü
Yazar öyle demiş ya, edebiyatçı. Kısa yazarsan işte 3 lira, uzun yazarsan 1 lira alırım demiş. Çünkü kısa yazmak, kısa yapmak, küçük yapmak, minik yapmak çok zor.
yani ve şey orada hakikaten kendini ifade edebilmek.
Tabii o kelime dağarcığıyla anlatabilmek veya da o sanatsal bakışla.
Evet. Yani burada şey görüyorum ben istemeden biraz Monet'in bahçesi gibi olmaya başladı.
Nefis.
Değil mi?
Evet, evet.
Yani daha böyle bir hani aslında bu çiçekleri bu şekilde çok kısa kesmek akıllıca değil gibi durur dışarıdan. Herkes kıyamaz.
İşte ben işte biraz onu göstermek istedim.
Ama evet,
Bir de ne var biliyor musun Moshe? Böyle bir tasarımda kullanıyorsun belki 3 gün, 5 gün yüksek olarak ve sonra biraz onlar zayıflamaya başladığı anda da bu şekilde canlandırıyorsun.
evet, evet, evet. Aynen.
İşte senin yaptığın gibi harika. Nefis oldular.
Fransız Impressionizm benim sanat tarihinde en sevdiğim dönem. Yani oradaki gerçekten lifestyle da bize çok yakın.
Çok doğru.
Piknikler, göl kenarında aşıkların gezmesi, o balerinler ama şeyde Nilüfer yatağı olan nehirlerdeki resimler. Şimdi bu bana göre bambaşka bir yoldan çıktık ama ben bunlara baktığım zaman bu dengenin kısada daha hoş duracağını hissettim.
Değil mi? Buna geldik şu anda. Ah ah, çok güzel. Saatlerce bunu yapabilir işte böyle.
Ve planlı programlı bir şey değil bu. Yani olmamalı.
Öyle olmamalı değil mi? O zaman tam yansıyor sanki çiçeğin güzelliği.
Yani bir tasarım yaparken de ben hep şey diyorum. Yani şu anda mesela çok eski bir konutta, evde, tarihi bir evde Ağustos sonu bir düğün yapacağım.
Hı hı.
Gerçekten İstanbul'un en eski konutlarından biri, karşıda bir yalı.
İstanbul'da tamam. Acaba büyük adam dedim ama değil.
Evet, evet.
Peki.
Yok değil. Ama çok çok çalı kuşu bir yer.
Çok güzel. Ah ne güzel.
Ve bu vazoda baka baka çiçekler konuştuğu gibi inan ki o evde bana konuşuyor. Yani ben o mesela onu bitirdim kafamda.
Ay ne güzel.
O nasıl olmalı, o renkler nasıl olmalı?
Şu andan Ağustos bitti. Çünkü biliyorsun o dönemin rengini, aurasını.
Ağustos, ben biliyorum. Evet, çünkü ben kapıdan girdim şey hissettim. Dedim burası biraz Çalıkuşu, biraz Great Gatsby.
Ne ah ah şahane.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü o eski şıklık, eski aileler, eski bizim özlediğimiz, sevdiğimiz şeyler.
Şeyler ve ne güzel ki sana denk geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben senden aldığım feyzle ikinci vazoyu da ben süsleyeyim diyorum.
Tamam. Süper. Sana yeteri kadar çiçek bıraktım.
Ve bizi seyretti. Bıraktın, bıraktın.
Kutuda da var daha.
Var değil mi? Tabii. Şimdi ben devam edeyim.
Bak, ben onları geri getireyim sana.
Tamam. Şöyle yapalım.
Süper.
Şunu şöyle ayrıştıralım belki bu tarafa.
Aynen.
Sonra başka şunlar kalmış. Bir tane de lale çıkacak galiba.
Sana konuşuyor zaten.
<gasps> Mesela bu yeşilleri sen kullanabildin mi? Kullanalım mı? Kapatacak mı?
Kullanabilirsin.
Dur ama birazcık şey oldu.
Ama tabii o zaman o bir yer kaplayacak. Onun etrafını doldurmayacaksın. O da bir avantaja dönüşebilir.
Şöyle mesela.
Yani aslında o mesela çok bahçe gülü gibi. Değil mi? Baksana içi kabak şey gibi, kabak diyorum, lahana gibi neredeyse.
İnanılmaz bir şey. Bir de bir tane burada bak boşluğumuz kalmıştı.
Harika. Evet evet.
Her şey yerini buluyor görüyorsunuz. Başka başka. Şimdi artık buna giriyoruz.
Ona girebilirsin.
Tamam.
Bunları aslında mesela çok iyi. Niye biliyor musun? Bunu aslında ayırıp ayırıp kullanabilirsin.
Evet, bence de. Biraz da hafiflik olur.
Dolayısıyla evet. Evet. Onlar sanki aralarda bulut gibi çok tatlılar.
Böyle.
Orada da var bir tane.
Bak lalemiz gitmiş galiba. Olsun.
Lalemiz biraz yolda kırıldı maalesef.
Evet. Evet.
Ama yolda kırılan çiçekleri ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Böyle suyun içine atıyorum.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Yani o da şey oluyor.
Böyle bulut gibi dedin.
Evet bak şimdi şunu.
Ha, işte bakar mısın? İşte bir tane.
Minicik. Onu da yatak odana koyabilirsin mesela.
Evet, kırılsa da kolluyoruz biz çiçeklerimizi.
Yamalı çiçekler diyoruz.
Yama, evet.
<laughs> Yamalı çiçekler.
Yama, yavaş, aynen.
<laughs> Bunu buraya koyacağım.
Aynen.
Çünkü burada bir mavilik var.
Evet.
Aslında biraz pastel renkleri de oldu böylece.
Evet, evet.
Değil mi? Şunu şöyle aldığımda şu üçlü şöyle gelsin.
Hı hı.
Şunu kenara alalım ki seninkine de yer açılsın.
Tamam.
Böyle böyle yapalım.
Buraya böyle minik minik şu yeşillerden koymak mantıklı mı?
Tabii koyabilirsin. Tabii.
Tamam. Ki birazcık doldurayım çünkü.
Ve şu yeşillerin en güzel şeyi ne biliyor musun? Başka bir fonksiyonu.
Hı.
Tabii ki sen yapıyorsun zaten. Yemek tabakları.
Evet, muhteşem oluyor değil mi? Böyle minik ortalara koymak.
Tabii tabii. Minik minik. Gerçi bizim bugünkü menümüz şık bir menü değildi ama daha şık bir menü yapıldığında kesinlikle aynen öyle.
O detaylardan yararlanabiliriz. Şöyle. Benimki biraz daha yeşil ağırlıklı oldu. Ama Moşe bana çiçek bırak.
Çünkü ben çiçekleri yedim. <laughs> Ben çiçekleri yedim.
Ama öyle bir halde çalışıyordum ki hiç durmak istemiyordun.
Ama
Ne güzel.
bir de zaten farkı da göstermek lazım.
Tabii ki, tabii ki. Bazen de az çiçekle çalışacağız.
Yani yeşil ağırlıklı tabii tabii tabii.
Tabii. Hatta bazen dediğin gibi hiç çiçek koymayacağız. Sadece yeşilliklerle.
Yeşil. Ya onu da çok seviyorum ben. Şöyle söyleyeyim sana.
Tabii.
Ben genelde hakikaten vazo sayısına göre değil, şey gibi manava gittiğinde de o gün taze ne var?
Tabii.
Aynı şey çiçek de içinde geçerli. O gün bana ne ilham veriyorsa bir iki buket alıyorum.
Bir zorlama olmadan, değil mi?
Kafama istediğim gibi dağıtıyorum. Bence gayet hoş.
Böyle biraz daha sakin, daha Gösterişsiz diyelim.
Evet. Evet, evet. Yani öbürü daha gelin gelin.
Ama yine de güzel bir duruş. Evet.
Çünkü o pembeli.
Bak şurası mesela. Şuraya bir şey istiyorum mesela. Sen istiyor musun?
Evet. İstiyorum. O bir delik. Onu buradan bak, buradan kapatayım.
O bir delik. İşte tamam.
Ama tabii şöyle bir tarafından şey yapabiliriz.
Bu da bir signature olarak. Evet işte bak şimdi ne güzel oldu.
Oldu.
<laughs> İşte Moshe Aelyon'la bizim dünyamız böyle bir dünya. Çok naifsiniz diyorsunuz. Sana da diyorlar, bana da diyorlar.
Diyorlar. Diyorlar. Demek ki biz demode kaldık ama demode artık moda.
Öyle, öyle düşünelim gerçekten. Naifliğimizi de seviyoruz. Bu çocuk ruhumuzu da hep devam ettirmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde buluşmak üzere. Çok teşekkür ederim ben de.
Moşe'cim çok sağ ol. <laughs> Hep böyle olsun.
Hayatınız çiçeklerle, güzel sofralarla ve dostlarla dolu olsun.
İnşallah.
Görüşürüz. Çok mersi.